Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Tercih zamanı geldi çattı ve aklımızda sorular var tabii ki. Bunlardan birisi de acaba bölüm mü, üniversite mi? Sevgili arkadaşlar, bölüm mü üniversite mi sorusunun cevabı çoğunluk için bölüm olmalı. Yani atıyorum hemşirelik okuyacaksınız. İstediğiniz meslek bu. Fakat hemşireliğe uzak bir üniversitede kazanabiliyorsunuz. Ya da uzak demeyeyim de puanı düşük bir üniversitede kazanabiliyorsunuz. Sizin istediğiniz daha kaliteli bir üniversite var. Oraya giderseniz de hemşirelik değil de farklı bir sayısal bölüm okuyacaksınız. Evet ama üniversite 4 sene sonra bitecek. Senin istediğin bir meslek var, 40 sene sürecek. Gidip de yanlış bir mesleğe bunun için geçilir mi? Burası önemli bir husus. Peki bu sorunun kaynağı nedir? O da önemli bizim için. Aslında bölüm mü üniversite mi sorusunun kaynağı bazı çok yüksek beğeniye sahip üniversiteler vardır. Tercih oranı, puanı yüksek olan üniversiteler. Bu üniversitelerden mezun olmak bazen kişilere ekstra avantajlar sağlayabilir. Örneğin İstanbul'da herhangi bir bankaya gittiğinizde, merkezlerine gittiğinizde banka merkezinde göreceksiniz ki atıyorum yöneticilerin çoğu işte İTÜ inşaat mühendisi, İTÜ makine mühendisi. Ya burası banka, yani inşaat mühendisi, makine mühendisi neden burada yönetici pozisyonda görev alsın ki? Bundan dolayı. Bu üniversitelerdeki bu meslekler tercih edilebiliyor. Çünkü adamlar diyor ki seni bazı ekstra dersler alıyorsun, belki de bazı ekstradan kurslara katılıyorsun. Ondan sonra buraya yönetici olarak atıyoruz. Bize bu lazım diye. O yüzden eğer İTÜ, Boğaziçi, ODTÜ gibi bazı üniversitelerin isimlerinden dolayı, etiketlerinden dolayı orada okumak istiyorsanız şuna dikkat etmeniz gerekir. O isimden dolayı orada okuduktan sonra istediğiniz mesleği yapabilecek misiniz? Eğer yapabiliyorsanız üniversite bir tercih olabilir. Fakat diğer noktada ya kardeşim ben şu mesleği yapmak istiyorum. Bu mesleği de istediğim üniversitede kazanamıyorum. Ama istediğim meslek bu. İşte burada dikkat etmeniz gereken husus var. Ya bu mesleği ısrarla yapmak istediğini söylüyorsun ve 40 senen bu meslekle geçecek. Yani 40 sene derken burada bir genelleme yapıyorum. Dolayısıyla gidip bunu istemediğin bir üniversite olsa bile, daha doğrusu tercihinde alt sırada bir üniversite olsa bile tercih etmen daha makul. Diğer türlü ne olacak? Gidip istemediğin bir bölüm okuyacaksın. İstemediğin bu bölümün sana avantajları olmayacağı gibi mezun olduktan sonra ya ben ne yaptım diyeceksin. Çünkü her yıl 600-700 bin kişi bir üniversite okuduğu halde, kazandığı halde, hatta bitirdiği halde tekrardan sınava giriyor. Bunun sebebi genellikle yanlış tercihler. O yüzden çok üst segmentlerde üniversite mi bölüm mü sorusunun cevabı üniversite olabilir. Ama o üniversiteye gittiğinizde istediğiniz mesleği yapabileceksiniz. Yani normalde siz bir bankada yönetici olmak istiyorsunuz. Ben burada inşaattan mezun olduğumda da bunu yapabiliyorum. Bunu bir araştırın derim. Çünkü durum böyle. Şu anda geçerliliği böyle. Etrafta uygulandığı şekli böyle. Fakat bu ne kadar devam eder? Bazen değişebiliyor biliyorsunuz. Biraz daha orta ve alt segmentlerde ise bölümü tercih ederim. Çünkü maksat istediğiniz bölümü yapmak. İstediğiniz bölüm için o bölümü okumanız gerekiyor. Ve tabii ki o bölümün uzmanı olmanız için de o bölüme ait dersleri almanız gerekiyor. Ben bundan yanayım. Kişilerde fikirler değişebilirler ama ben %95 bölüm diyorum sevgili arkadaşlar.